Merhaba değerli izleyicilerimiz, Eurostar ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz iş ve yaşam ekibi olarak bugün Antalya Muratpaşa'da bulunuyoruz. Yanımızda da firmamızın kurucusu İlker Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi İlker Bey, elbette burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii e, biz beş yılı aşkın süredir e, kurulmuş bir firmayız TESBİHİ Derin olarak. E, gümüş, doğal taş, kehribar üzerine takı, aksesuar, e, tesbih, kolye, yüzük, bileklik olarak hizmet vermekteyiz. E, ürünlerimiz piyasanın en kaliteli, üst düzey modelleri. E, Özellikle bay, bayan e, modellerimizle insanların e, zevkine hitap eden kaliteli modeller sunmaya çalışıyoruz.
Harika. Elbette buralara değineceğiz. Fakat öncesinde bu firmanın kuruluş hikayesini dinleyelim. Ne kadar zamandır sektördesiniz? Bir bilgilendirelim izleyenlerimizi.
E, bizim e, benim kızımın doğduğu zamana denk gelmişti bizim bu kurulma hikayemiz. E, ben daha önceden e, memurluk yapıyordum. Ondan sonra e, bu işe gönül verdik. E, sonrasında etrafımızın, çevremizin isteğiyle, talebiyle, desteğiyle e, bu sektöre yöneldik. Gümüş, kehribar, doğal taş üzerine.
Kaç yıl oldu peki?
beş yılı geçti. beş yıl geçti.
Evet, beş yılı geçti.
Ha, iki bin yirmi senesinde başladık.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık beş yılı e, devirdik.
Harika, hayırlı uğurlu olsun diyelim, bizler de rica ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki İlker Bey, burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Müşterilerinize ve izleyenlerimize neler sunuyorsunuz? Bir aktaralım.
E, tabii e, şöyle, bizim alanımız e, gümüş, dokuz yüz yirmi beş yer gümüş ürünler, e, kehribar ürünler ve doğal taş ürünler üzerine. E, ağırlıklı müşterilerimizin tercihi tesbih, e, yüzük, kolye, bileklik ve bu tarz takı aksesuarlar. Ee, özellikle e, birinci sınıf tespihlerimizle e, sektörün önde gelen firmalarından bir tanesiyiz. E, kaliteli e, ürünler sunuyoruz. E, dediğim gibi yani daha çok tespih ve yüzük çeşitlerimiz tabii ilgi alaka görüyor.
Evet.
E, modellerimizin hepsi yeni. E, çok kıymetli ustalarla çalışıyoruz. E, bu sebeple de e, gerçekten e, müşterilerimize orijinal, garantilik ve kaliteli ürünler sunabiliyoruz.
Harika. Peki işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, tabii ki güven bizim için çok önemli. E, İnternet üzerinde de satışımız var. Tabii ki mağazamızdan da satışımız var. Yıllardır, beş yılı geçti. E, buradaki önemli olan e, müşterilerimizin takacağı, severek kullanacağı ürünleri sunmak. E, yani e, sonuçta bir e, bedel ödüyorlar. Güzel ve kaliteli bir ürünü kullanmak istiyorlar. E, neyi beğenir, neyi kullanmak ister, ne ona yakışır, onu önce bulmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizle diyalogumuz çok önemli. E, yani onların ne sevdiği, ne beğeneceği çok önemli. Onların isteklerini önce alıyoruz, taleplerini. Nasıl bir şey kullanmak istiyorlar? Ee, işte yani yüzükse parmaklarına uygun mu? Tespihse ellerine, el yapılarına uygun mu? Hani büyüklük küçüklüğü olarak sonuçta ebat olarak değişiyor. Bunlara önem gösteriyoruz. İstedikleri, yani bütçelerine uygun en kaliteli modeli vermeye çalışıyoruz. Ee, bu, bu konu çok önemli tabii ki.
Kesinlikle öyle.
Memnun kalmaları açısından.
Evet, yani müşteri memnuniyeti sizlerin olmazsa olmazı değil mi?
Tabii ki. Tabii kesinlikle. Tabii ki.
Çok güzel. Peki hangi günlerde ve hangi saat aralığında faaliyettesiniz?
Ee, biz şu an için e, Antalya'daki mağazamızı açalı iki ay kadar oldu. Ee, Genellikle on bir on iki gibi açılışımızı yapıyoruz. Saat dokuza kadar faaliyetteyiz. Onun haricinde internet satış sitelerimiz var. Facebook, Instagram ve TikTok aktif kullanıyoruz. Facebook'ta canlı yayınlarımız da oluyor.
Evet.
Canlı mezatlarımız oluyor.
Evet.
Orası çok ilgi görüyor. Tesbihlerini takip eden dostlarımızı bekleriz her zaman.
Kesinlikle öyle. Yani baktığımızda sadece Antalya bölgesinde değil, tüm Türkiye'de faaliyettesiniz değil mi?
Tabii ki. Evet.
Çok güzel. Peki Türkiye genelinde aslında oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Evet, evet.
Değerli izleyenlerimiz bilir ki bizlerin en önem verdiği soru, aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Ee, tekrar söyleyeyim, e, orijinal ve kaliteli ürünler kullanmamız, e, müşterilerimizin isteklerini, taleplerini yerine getirmemiz e, ve söz verdiğimiz gibi onlar memnun kalana kadar, yani sadece ürünü sat, sattık bizden geçti değil. E, ilerleyen dönemde yaşadıkları bir problemi de çözmek adına sürekli müşterilerimize diyalog halindeyiz. Hepsinin bizde kayıtları tutulur, e, ne aldıklarını biliriz. E, verdiğimiz ürünlerin bütün özelliklerini onlara sunuyoruz. E, ve ilerleyen dönemde yaşadıkları bir problemde garantimiz devreye giriyor ve e, onlara yardımcı oluyoruz her safhada.
Çok güzel. Ne kadarlık zamanlık bir garanti veriyorsunuz peki?
E, Biz biz bir yıllık bir garanti veriyoruz. E, Bu kullandıkları süre e, boyunca ürünlerimizin orijinalliği e, kesinlikle orijinal. yüzde yüz orijinal ürünler kullanıyoruz. Ee, Yaşadıkları herhangi bir problemde de diyelim ki kendi hatalarından kaynaklı düşürdüler, kırdılar, bozdular olabilir. Onda da teknik destek veriyoruz.
Harika, çok güzel.
Ustalarımız sayesinde.
Yani baktığımızda işimizin sonuna kadar arkasındayız değil mi?
Tabii ki, tabii ki her zaman, her zaman.
Peki biraz da sektörden bahsedelim. Artıları ve eksileri nelerdir sizce?
Ee, şöyle artıları e, bizim e, sektörümüz gelişmeye açık bir sektör. Yeniliğe açık bir sektör. Ee, bu, bu sektörde birçok ustamız e, emek veriyor, birçok emekçi emek veriyor. Tabii ki sadece biz bunun bir görünen yüzüyüz. Ee, yani bu konuda üreticiler, imalatçılar çok fazla emek veren var. Ee, biz artık bu işin son tezahürüyüz. Onlarla birlikte e, güzel bir şeyler çıkartmaya, ustalarımızla beraber güzel bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Ee, yani yeniliğe açık olması, yeni şeyleri sunabilmemiz bir güzellik. Ancak tabii ki ekonomik şartlar biraz daha zor noktalara gelebiliyor. Kullandığımız ürünler orijinal ve kaliteli ürünler olduğu için e, maliyetleri sürekli artabiliyor. E, Eksi yanlarını da bunu söyleyebilirim.
Evet. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
E, Gelecekteki hedeflerimiz tabii ki firmamızı daha büyütmek. E, Türkiye'deki herkesin firmamızın ismini duyması. Zaten Ya dünyaya da açılmak, e, şubeleşerek inşallah ilerleyen zamanda e, daha fazla hizmet vermek, daha kaliteli ürünler sunmak, çeşidimizi daha çok arttırmak.
Evet. Umarım gerçekleşir diyelim bizler de.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki artık yavaştan toparlayacak olursak, özetle baktığımızda müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Tabii. Ee, dediğim gibi bize firmamız adına, yani bu sadece ben İlker Arslan olarak ben değil, firmamız adına e, biz orijinal, kaliteli, garantili ürünler sunuyoruz. E, gün geçtikçe çeşidimizi, e, potansiyelimizi de arttırıyoruz. İnsanlar daha da çok duymaya başladı. Sağ olun, siz de duyup gelmişsiniz. Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
E, yani şöyle bir şey var. İnsanların verdiği paraya değecek ürünler alması çok önemli. Kaliteli ürünler alması çok önemli. Ne aldığı önemli değil. Kaliteli ürün alması önemli. Uygun fiyatlar alması önemli. Biz bunu vaat ediyoruz. En kaliteli ürünleri en uygun fiyatlara sunuyoruz. O yüzden bütün değerli dostlarımızı, bizi duyanları e, bekliyoruz. E, iletişim bilgilerini zaten siz vereceksiniz herhalde.
Evet, evet tabii ki.
E, istedikleri, istedikleri zaman ulaşabilirler.
Evet.
E, sonuna kadar yardımcı olmak isteriz.
Çok güzel. Peki son olarak neler eklemek istersiniz?
E, dediğim gibi yani gümüş, e, kehribar, doğal taş e, aslında ülkemizde yeni yeni canlanan bir e, sektör.
Kesinlikle.
E, fiyatların e, yükselişiyle beraber gümüşün değeri daha da artıyor.
Evet.
E, o yüzden ciddi bir maden ve ilerleyen dönemde altının yerini alacak diye düşünüyoruz.
Evet. Ki baktığımızda aslında bir nevi hobi de oluyor değil mi?
Bütün tabii ki.
Böyle taşları kullanmak, doğal taşları tercih etmek.
Tabii ki şöyle bir şey var. Şimdi doğal taş, kehribar, e, gümüş gibi şeyler kullanmak sizin aynı zamanda stresinizi azaltıyor.
Hı hı.
E, bir aksesuar e, keyif veriyor taktığınız zaman, böyle farklı ürünler kullandığınız zaman.
Evet. Hı hı.
E, bunu hem kendimiz kullanarak, ben kendim kullanarak e, bunu söyleyebilirim. Hem de müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler çok güzel.
Evet.
E, gerçekten özel bir hobi. İlerleyen zamanda çocuklarına belki miras bırakacakları bir şeyler kalabiliyor. O yönden çok değerli.
Kesinlikle öyle, enerjiyi artırıyor değil mi? Bir kere ruhsal enerji.
Tabii ki. Tabii ki negatif enerjiyi düşürüp pozitif enerjiyi arttırıyor.
Evet. Evet.
Ee, birçok faydası var. Zaten e, araştırdığınız zaman görebilirsiniz.
Evet.
Doğal taşların, kehribarın gerçekten vücuda da çok faydası var. E, pozitif enerjiye de çok faydası var. O yüzden biz tavsiye ediyoruz. Yardımcı da olmak istiyoruz bütün değerli dostlarımıza, bizi izleyenlere.
Kesinlikle öyle. Evet. Buyursunlar gelsinler değil mi?
Tabii ki inşallah çıkın çıkın gelin.
Harika. <laughs> Evet. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Tabii e, Facebook e, bizim Ankara Medya sayfamız var. Canlı yayınlarımızı oradan yapıyoruz. TESBİHİ DERİN sayfamız hem Facebook'ta hem Instagram'da hem de TikTok'ta TESBİHİ DERİN yazdıklarında bize ulaşabilirler.
Evet.
Numaramız da beş yüz beş yedi yüz altmış beş on altı sıfır bir. Ne zaman isterlerse direkt arayabilirler.
Evet. Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ediyoruz.
Bu nazik, nazik ziyaretiniz için.
Rica ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, İlker Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bizleri izlemeyi unutmayın.